Şimdi arkamda gördüğünüz tüm hediyeleri takipçilerime dağıtacağım. Tabii arabaları değil, bagajdakileri.
Bunun camı kaç para tahmin et?
Ama çocuk bir sigorta yapıldı.
Bizde mesela burada ömrün boyunca hiçbir zaman şu kadar zaman sonra bakıma götür diye bir şey çıkmayacak.
Bir yazı çıkmaz değil mi?
Korna mesela. Kornan bozuldu. Kaç paradır?
Nasıl ya? Çok. Ve gerçekten insanları şunu ikna etmek zor ya. Elektriğin sesi nasıl?
Bir sekiz silindir olacak, bir gür gür gelecek ya.
Bak şimdi.
Adana'ya ulaştık. Bu bölümde Tesla'nın bagajını muhteşem hediyelerle doldurup takipçilerime dağıtacağım. Yeni aldığımız Tesla ile tam bin kilometre yolu tek şarj molasıyla gitmeye çalışacağız. Ve ilk kez Tesla kullanan, hatta ilk kez yakından gören birinin ilk deneyimlerini anlık olarak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ki kendisi benim küçük kardeşim olur. Biliyorum hediyelere bayılacaksınız ve bu yüzden kullandığınız telefonun modelini yorumlara yazmayı ve videoyu dikkatle izlemenizi öneririm. Şimdi Tesla'mızı teslim alalım ve vakit kaybetmeden İstanbul'dan Adana'ya doğru yola çıkalım. Siparişten teslimata uzanan süreyle ilgili kısa bir bilgi paylaşayım. Teslim aldığımız Tesla'nın siparişini on yedi Nisan'da verdik ve yirmi dokuz Ağustos'ta fiyat kabul maili geldi. İlk siparişten bugüne tam dört kez zam gelmişti ve sipariş verdiğimizde fiyatı bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin dört yüz altmış sekiz T L olan arabanın iki milyon dört yüz yirmi dört bin üç yüz seksen dört liralık güncel fiyatını kabul edip beş Eylül'de ödemesini yaptık. Evraklarımızı, vekaletnameyi ve trafik sigortasını yükledik. Hemen ertesi gün teslimat takvimi açıldı. En yakın tarih olan dokuz Eylül'ü seçtik ve işte bugün Tesla'mızı teslim alıyoruz. Sabah dokuz buçuk gibi İstanbul Park'taydık. Randevumuz on dört otuzdaydı fakat cuma ve cumartesi günleri temassız teslimat olduğu için istediğimiz saatte aracımızı teslim alabiliyoruz.
Gördüğünüz gibi İstanbul Park'a geldik arkadaşlar. Birazdan Tesla Model Y'yi teslim alacağız ve yola çıkacağız. Tek şarj molasıyla Adana'ya kadar gitmeye çalışacağız. Yani arabayı buradan dolu çıkarıp tek şarj molası vererek gideceğiz, gitmeyi deneyeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Tek bir mola planlıyoruz, o da Ankara'da. Tüm süreci, tüm detayları, bu yolculuğun ne kadara mal olduğunu hepsini sizlerle paylaşacağım. Ve videonun sonunda arabanın bagajını muhteşem hediyelerle doldurup takipçilerimize dağıtacağız.
Bugün yaklaşık iki yüz seksen adet Tesla teslim edilecek ve inanılmaz bir yoğunluk olmasına rağmen her şey çok planlı ilerliyor. Saat on otuzda Tesla araçlarla bizi İstanbul Park'ın girişinden alıp Tesla bölümüne götürdüler. Buradaki kontrollerin de ardından aracımızın numarasını verdiler. Danışmansız ve çok kolay bir şekilde Tesla'mızı bulup mobil uygulamayla çalıştırdık.
Arkadaşlar ilk Model Y'yi şu an satın almaya geldik ve yanımda bence birçoğunuzun Tesla'yı takip eden birçok kişinin tanıdığı bir isim var. Sevgili Emir'le beraberiz. Hem arabayı bize anlatacak hem de sağ olsun bir selam vermek istedi. Ben de açıkçası Tesla konusunda en güvendiğim ve en çok bilgi aldığım arkadaşım. Şu anda Tesla Türkiye'nin operasyon müdürü.
Hı hı.
Daha önce benim meslektaşımdı diyebiliriz herhalde.
Evet, yani kamera görmeyeli bayağı bir oldu.
Evet, ben <laughs> bu da güzel bir fırsat oldu aslında bizim için de. Hem soracaklarımızı soracağız, hem bir küçük bir eğitim alacağız işin uzmanından. Genelde bana eğitim alacak mısın falan diye yazıyordunuz. Bugün de aslında öyle bir şey yok değil mi?
Şimdi aslında ben onu da anlatayım hazır mikrofonu bulmuşken. Şimdi bizim Tesla olarak globalde bir teslimatta aslında anlatım diye bir şeyimiz çok yok.
Evet.
Biz bütün akışımızı olabildiğince dijitalde tutmaya çalışıyoruz. Zaten ürün Kullandıkça çok rahat öğrendiğiniz bir ürün. Dili de hepimizin ana dili Türkçe. Zaten randevu gününüzden önce uygulamada videolar çıkıyor. Her şeyi adım adım ne yapacağınıza dair videolar var. Hem geldiğinizde araç zaten şimdi de birazdan içeride gösteririm. Açtığınız gibi zaten sizi koltuk, profil gibi ayarları yapma ekranıyla karşılayıp sizi aşama aşama kartlardan geçirip bir profil e, oluşturma yolculuğu veriyor.
Aynen. Çok kolay yaptık her şeyi zaten.
Yetmedi, aracın içinde tiyatro modunda tutorials kısmı var. Orada Tesla ile alakalı sık sorulan sorular video haline getirilmiş.
Birçok içerik var.
Dolayısıyla yurt dışındaki teslimatların tamamı temassız. Ama biz burada biraz daha hızlanabilmek adına hafta sonuna doğru ekip de yorulduğu için cuma ve cumartesi günleri temassız yapıyoruz.
Bir geçiş aslında.
Ama pazartesiden perşembe gününe kadar şu anda Eylül iki bin yirmi üç itibariyle, bu ileride değişebilir tabii ki, danışmanlı teslimat yapıyoruz. Danışmanlı teslimatın yaptığı da aslında danışman size sadece on dakika on beş dakika bir kaba anlatım yapıyor.
Evet, evet.
Ben o kaba anlatımın benzerini de videoda belki de insanlar izlerler ve evet ben de temassız geleyim derler diye.
Evet, belki de ihtiyaç kalmayacak yani bundan sonra.
Evet, evet istiyorsanız hızlıca bir anlatabilirim.
Çünkü bu konuda gerçekten çok e, ilgili arkadaşlarımız var. Bir şey eklemek istiyorum. Arkadaşlar benim boyum bir seksen beş, e, seninki bir doksan küsür.
Evet.
Yani yanlış bir algı olmasın. Oğuz, nasıl buldun arabayı? İlk defa şu an sen Tesla'ya biniyorsun.
Bence
Aa,
İlk kez.
ilk defa tabii tabii.
İlk defa yakından görüyor falan ya.
hayatımda ilk defa. Nasıl? Arkası geniş değil mi mesela beklediğinden?
Hmm, Gayet geniş. Gayet geniş.
Tavana falan.
Bu arabaya büyük ihtimalle o binecek ya.
Yani tavanı zaten e, şu bunun kaskosunu yaptırırken e, sigortacı dedi ki ya bunun camı nasıl bir cam hani
Bunun camı kaç para tahmin et?
yetmiş bin küsürmüş galiba.
on yedi bin lira.
Ya ama yetmiş bin küsürlük bir sigorta yapıldı.
Biz şu anda alışık değil Türkiye, hala bilmiyorlar. Tesla olarak biz şeyden, parçadan, servisten kar etmediğimiz için
Evet.
Hı hı.
bizde mesela burada ömrün boyunca hiçbir zaman şu kadar zaman sonra bakıma götür diye bir şey çıkmayacak.
Bir yazı çıkmaz değil mi?
Çünkü biz kendi bakımımızı kendimiz yapıyoruz gerekirse. Gerekirse internetten görüyoruz, çağırıyoruz. Ve parça maliyetlerimiz şaka gibi. Korna mesela. Kornam bozuldu. Kaç paradır?
iki yüz dolar mı?
üç yüz seksen lira.
Nasıl ya?
üç yüz seksen dolar çok iyi işte ya. O kask, kaskoyu ne kadar var?
Ama bunu nerede değiştireceğiz?
Bagaj, bagaj kaç paradır? Komple bagaj.
bin beş yüz dolar.
yirmi bin lira.
Allah Allah.
Ben düşüre düşüre geliyorum bu arada.
O yüzden böyle şimdi normal şartlarda mesela diğer, diğer yedek parça dünyasında kar marjları yüzde beş yüz, yüzde altı yüzdür.
Şöyle söyleyeyim. Benim arabamın
Tabii tabii.
Biz parçadan kar etmiyoruz, servisten kar etmiyoruz.
benim arabamın elektrik düğmesiyle ilgili bir mekanizma ile ilgili bir sorun çıkmıştı. bin sekiz yüz dolar euro mesela orada ma- maliyet çıktı. Bagaj değişmedi bak.
İşte.
Yani.
Alışık değil şu an insanlar. Şu anda şok ilk kazalar olmaya başlasın insanlar şok olacak.
Hmm. Ben bunu hep vurguluyorum ama. Ha, direkt.
Burada direkt Bluetooth'la cihaz bağlıysa arıyor.
Direkt buradan servisi arıyor.
Test, test, Tesla yol yardım.
Aynen. Mesela bu önemli. Direkt buradan ulaşıyorsun. Uygulamandan ulaşıyorsun. Her türlü
Uygulamandan direkt danışmanla chatleşebiliyorsun.
chatleşebiliyorsun, konuşabiliyorsun. Ya birçok şey var. Arabayı hiç bilmeyen biri için bence en güzel anlatacak kişisin.
Şimdi arabaya bindik.
Hı hı.
Hiç ben yokum gibi düşünelim.
Tamam.
Arabaya bindik. Bak direkt Tesla'nızı tanıyın diye sana iki tane seçenek sunuyor.
Hı hı.
Birisi Tesla'nızı tanıyın. Burada profil ayarlama deneyimi var. Bunu birazdan yaşayalım.
Hı hı.
Bir de kullanıcı kılavuzu var. Kullanıcı kılavuzunda zaten aklına takılan herhangi bir şeyi direkt çat diye sorabiliyorsun. Biz şimdi Tesla'nızı tanıyın ekranında mesela ilk ne yapalım?
Hmm.
Koltuk ayarlama. Bak koltuğun tuşlarının nerede olduğunu gösteriyor sol altta. Bunun alt kısmını ayarladığını, bunun sırt kısmını ayarladığını, bunun da bel desteğini ayarladığını söylüyor.
Hmm.
Ondan sonra geçiyorsun. Koltuğunu ayarla mesela şimdi.
Şu an aslında zaten demek Tesla'nın default ayarları bana göre yapılmış. Şu an çünkü ben hiçbir şey değiştirmeme gerek yok.
Olabilir. Sonra direksiyon simidini ayarlama. Direksiyon simidini ayarlamak için direksiyon simit ayarını burada hemen sana kısa yol olarak açıyor. Yukarı, aşağı, dışarı, içeri diye direksiyondan ayarlayabiliyorsun. Direksiyon tuşundan.
Görüyor musunuz?
Hı hı.
Çok iyi değil mi? Bak burada gösterge olmayınca ben hep göstergeye göre ayarlarım mesela direksiyonu.
Gösterge şurada işte.
Şimdi aynen. Şimdi mesela şuraya göre mesela ayağımın rahat inip çıkacağı şekilde ya da kolum yoruldu hop indiririm mesela, böyle kullanırım.
Evet, menüsüne girmen gerekiyor. Şu an böyle iyi mi?
Tabii.
Default böyle kullanacaksın.
Şu an gayet iyi aynen.
Tamam, geçtik. Aynalar ayarlamaya, yan aynalar. Yine aynı şekilde buradan açtık. Şu an sol aynayı ayarlıyor.
Aynı tuşla.
Tabii aynan kapalı.
Aynam kapalı, açmak için
Aynayı şuradan açıyoruz.
açtık. Bu arada arabayı kilitleyince kapatıyor değil mi normalde?
Evet.
Tamam. Şimdi aynayı ayarlamak lazım. Biraz aşağıya görelim.
Sonra artık araba açınca ama kendi kendine açılacak mı?
Sağa doğru böyle ittireceksin. Evet.
Ha, joystick bu.
Aynen.
Evet.
Şimdi buradan
Arabayı kullanmıştım ama bu ayarları yapmamıştım mesela. Şu an tam güzel oldu.
buradan sağı seçince de sağ yapıyor.
Sağa seçtik. Şimdi tek tuşla, ya ben herkese bunu söylüyorum. Yani iPhone, bir Apple, herkes çok kolay diğerini kullanamıyorum falan der ya mesela. Bunda öyle bayağı basic bir kullanımı var aslında alıştıktan sonra.
Evet. iPhone gibi kendin öğreniyorsun kullanmayı yani.
Hı hı.
O yüzden bir anlatım yok. Sonra profil oluşturma. Profil oluştura basalım şimdi. Bir profil oluşturdu.
Hı hı.
Oğuzcan A olarak.
Evet.
Erişim. Telefon anahtarı ayarlama. Mesela telefon anahtarı siz zaten araca binmek için ayarladınız bizim teslimat yaparken.
Evet. Mesela o oradan şey yapabiliyor değil mi mesela? Ben çekime götüreceğim arabayı, bilmem ne olacak.
Sürücü ekleyebiliyorsun.
Sürücü ekleyebiliyor.
beş kişiye kadar.
Tamam.
Link attığın herkes aracın anahtarı ol- olabiliyor.
Onu sonra
Evet, o güzel.
Hatta
silebiliyoruz.
Tabii.
ona da gerek yok. One off kullanacaksa başlat diye bir tuş var.
Bir kereden bir kere alıyor çıkıyor.
Başlatıyorsun. iki dakika boyunca frene basan herkes kullanabiliyor arabayı. on iki dakika için.
Hmm, o iki dakika içerisinde. Telefon direkt tanıyor mu onu peki?
Mesela tanıyor.
Tamam.
Telefonsuz direkt. Hiçbir şeysiz.
Ha, kartla ya da.
Kartsız, telefonsuz.
Hmm.
Telefondan açtığın anda çalışıyor. İki tane kartla geliyor araç.
Hı hı.
Bu iki tane kart da burada bakın yedek anahtarların kullanımı diye video olarak göstermiş.
Hmm.
Burayı okuttuğunuzda kilitleniyor. Burayı okuttuğunuzda da aracın çalışmasını sağlıyor.
Çalışıyor.
Bu telefon anahtar yoksa, yani aracı valeye verecekseniz ya da ne bileyim aracı e, telefonunuzun şarjı bitti, kırıldı, bir şey oldu.
Hmm.
O zaman kullanıyorsunuz. Ben cüzdanda gezdiriyorum açıkçası bir tanesini.
Hmm. Yedi. Çok önemli, kafama takılan bir şey var. Kimse de bunun cevabını göremedim. Sen biliyorsundur. Denemişsindir belki daha önce. Çantam, cüzdanım arabada.
Hı hı.
Kartım içinde, kredi kartlarım içinde. Yanıma bir kredi kartımı cebime koydum. Arabayı torpido gözüne koydum ama bu kart içinde.
Bu kart, bu kartın aktif bir içeride olduğunu tanıma özelliği yok anahtarlar gibi. Bu kart sadece temas üzerine çalışıyor.
Hmm.
Yani bu kartı burada bırak, dışarıdan kapıları kilitle in.
Anladım.
Bu kart içeride diye kimse kapıyı açamaz.
Hmm, okey.
Çünkü bu sadece temas, otel oda kartı gibi.
Yani yedek olarak yanımda taşıyorum ama telefonumla kullanıyorum.
N F C ile çalışıyor yani, aynen.
Bir sıkıntı yaratmıyor. O güzel, önemliydi. Çünkü
Telefonla kullanıyorsun. Bunun biri torpidoda, biri cebinde olabilir.
güzel, güzel. Bu arada yeni Model üç sürekli aklım orada ya.
<laughs> Ama o Çin üretimi maalesef.
Yani, ama bence Berlin'de de üretilir ya diye düşünüyorum.
O Avrupa'ya uygulanacak, Avrupa'nın Çin'e uygulayacağı vergilere bağlı.
Hmm.
Torpido gözünü açmayı burada hızlıca göstermişler. Bu şekilde açabiliyorsun.
Evet. Sesle de açıyor değil mi?
Sesle de açabilirsin. Şuraya basıp
Torpidoyu aç.
direkt çalışıyor.
Ya. Hoşuna gitti mi?
Sonra sürüş özelliklerine geldiğimizde burada vites değiştirmenin nasıl olduğunu anlatıyor. Vites kolunda. Yani an- anlıyorsunuz değil mi şimdi dediğimi?
Tabii tabii.
Anlatıma hiç gerek yok. Şimdi bizim buradaki
Tabii tabii. Yani sadece gerçekten bir telefonu yeni alıp da kurcalamak gibi bir bilgisayar ama bu en azından merak edenler için bence güzel bir tutorial oluyor.
ya belki mesela bizim çalışanımız burada daha bir sürü teslimat var diye acele acele şu şöyle bu böyle diye anlatıp gidecek.
Hı. Hı hı. Hı.
Burada kendi kendine müşteri daha çok sindiriyor.
Kesinlikle kurcalayarak neyin nerede olduğuna bir...
Baş, çünkü başında biri yok. Seni sıkan biri yok.
Aynen. Bir de bir el hafızası gelişiyor burada.
Böyle rahat rahat bakabiliyorsun.
Hani o orada orada.
Peki buna uygulama indirme Böyle bir Apple Store gibi bir şey var mı bunun?
Yok, bu sadece kendi uygulamalarımız var.
Kendisi indiriyor.
Ha, öyle Spotify var mı mesela?
Var.
Var. Netflix.
Hmm.
Spotify, ben bildiğim kadarıyla Spotify bir üyelikle geliyor.
Rejeneratif frenlemeyi anlatıyor. Evet ama aracın da bir üyelik hesabı oluyor. Premium Spotify'ı araçta kullanabiliyorsunuz hesabınız olmasa bile.
Yani burada var değil mi?
Ücretsiz.
Bunun içinde kullanıyoruz.
Evet.
Okey.
Burada var ama Premium Connectivity kapsamında var.
O da
Premium Connectivity şu an için Türkiye'de ucu açık bir şekilde herkese var.
hı hı.
Ama yarın bir gün Premium Connectivity parayla satılan bir özelliğe dönerse para ödemeyenler standart Connectivity'ye döner.
Ama Tesla onu çok pahalı yapmaz ya. Aynen.
iki yüz iki yüz elli lira gibi bir şey olur.
Aynen. Rejeneratif frenleme çok önemli.
Evet.
Sana anlattığım şey tek pedal.
Bak burada çok güzel anlatıyor bak. Burada bir güç power meter'ı çıkacak.
Hı hı.
Ayağını fren, gazdan çektiğin zaman fren yaparken bu yeşil dolması demek aracın aslında mevcut kinetik enerjisini elektrik enerjisine çevirip doldurması demek.
Hı hı. Hmm.
Biz şimdi otomatik araba kullananlar şuna alışıklar. Ayak şu, şöyle geziyor ayak.
Aynen. Aynen.
Bunu kafamızdan silelim.
Hı hı.
Artık ayak aynı pedal üzerine belli bir noktadan sonrası fren, belli bir noktaya kadar bastığın hali sıfır.
Aynı pedal üzerinde tek ayak. Evet.
Yelkenleme. Bu şekilde tek pedalla kullanabiliyorsun aracı ve ben eski model S'imi yüz seksen üç binde sattım. Ben de bir Model Y'ye geçtim. Ve yüz seksen üç binde balatanın yarısını kullandım.
Hmm, hayırlı olsun.
O kadar.
Yeah. Ben, ben de bununla ilgili eğer doğru şekilde tek pedal kullanıma alışırsanız iki yüz bin kilometreye kadar hani o masrafı çıkmaz mı diye çok sordular bana. Bizim bu işte Tesla bilinmeyenleri, Tesla'nın serimizde.
Hı hı.
Mesela orada da çok büyük de tartışma çıktı aslında. Balata malata falan. Ve gerçekten insanları şunu ikna etmek zor ya. Yani bu arabanın bir periyodik bakımı yok.
iPhone içine binip gidiyorsun işte.
Aynen yani hani bunu anlatmak çok zor ve ama gördük çalışacaklar. Bir sürü sıfır bir gördüm. Birçoğu tanıdığım insanlar biliyorum. Yani her yerde görmeye başlayacağız. Bu beni çok heyecanlandırıyor gerçekten. Yani çünkü tamam birçok elektrikli marka geliyor. Farklı otomobiller kullandım ama şöyle bir şey var. Abi bu adamlar bu şeyi başlattı ya. Yani bu sistemi zorladı.
Ya ben hep şeyi söylüyorum. Tesla olarak bizim yaptığımız şey ulaşımın elektriklileşmesi değil. Ulaşımın elektronikleşmesi.
Ha, aynen.
Şu anda elektrikli araba yapanlar var. Çok var ama elektronik araba yapan hala yok. Deneyimimizin sonuna geldik.
Hı.
Uygulama içi videolar ya da çevrim içi videolarla devam edebiliyoruz. Tesla Tutorials'a gittiğimizde bizi on beş inç ekranın tamamında mesela
Hmm.
Türkçe mi bunlar?
charging. Bunlarda Türkçe altyazı var.
Hmm.
Hmm.
Direkt YouTube'a atıyor sizi bak gördüğünüz gibi.
Şeyde bu arabayı önceden çalıştırıp klimayı vesaire açabiliyoruz ya, o iki dakika mı sadece?
The Tesla Wall Connector and the Tesla Mobile Connector are the most common home charging solutions.
Yok hayır. yüzde yirmiye ulaşana kadar çalışıyor. Pil yüzde yirmiye gelene kadar
Ha, çünkü
The mobile connector allows you to
aralıksız çalışır.
bende iki dakika gösterdi geri saydı.
charge your car anywhere there's a power outlet.
O başlat, klima değil.
It's great to bring with you on overnight trips.
O dediğim kartsız başlatma özelliği iki dakika masaj.
Sen ona basmışsın ya.
A standard household outlet charges your
Başlat derken arabayı çalıştırana kadar mı?
Kart yok, anahtar yok, telefon yok.
battery relatively slowly.
Ben atladım gittim Çin'de fuardayım.
So we recommend using the mobile connector
Evet.
Komşu aradı ya arabayı buraya mı çekiyorsun, ben taşınacaktım, kamyon yanaşacak
outlet for daily charging.
Ha, o arabaya binecek.
falan dedi. Başlata basıyorum, çekiyor.
To charge using the mobile connector,
Ha, tabii.
Aa, iki dakika mı yetkisi var
attach the adapter for the
iki
sadece?
outlet you'd like to use.
dakika boyunca frene basan çalıştırabiliyor.
Hmm.
Plug into the outlet and then into your
Ondan sonra park edene kadar kullanabiliyor ama.
Park edince bir daha seni arabadan çalıştıramaz.
Tesla.
Ekran ve ses de bayağı kaliteli yani mesela bak.
Tesla Model Y'yi Z S'in altmış kilovatlık şarj istasyonunda şarj etmenin maliyeti altı yüz altı T L. Bunu iki buçukla çarptığımızda bin beş yüz on beş T L'lik bir maliyet karşımıza çıkıyor. Tesla Super şarj istasyonlarını kullandığımızda maliyetimiz... Bayağı iyi, ses çok iyi ya.
Güzel değil mi?
Bir de ben kullandığım mikrofonun sesi bile...
Bunu bir de akşam karanlığında burayı açtığın zaman tam oluyor, tam şey oluyor, sinema oluyor gerçekten.
Tabii.
Onun dışında işte müzik uygulamasını Açtığında herhangi bir müzik uygulamasını, Spotify mesela, burada bütün müzik kaynaklarını görebiliyorsun.
Buraya giriş yapmadan kullanabiliyor muyuz şu an mesela?
Araç hesabını kullanabilirsin. Aracın profil hesabını, premium hesabını açar. Her araç bir tane premium hesapla geliyor.
Hmm. O işte aynen, o çok güzel bir şey ya.
Evet.
Premium kullandığında ya aslında başka şeyler de oluyor içinde. Güzel.
iki bin yirmi üç nokta yirmi altı ile Spotify tasarımı baştan aşağı değişecek.
Oo, güncelleriz ya, bir Wi-Fi'de falan güncellemek lazım.
Güncelleme bu, bak şu ikon güncelleme var ikonu.
Hmm.
Baktığında diyor ki yazılım güncellemesi indirmek için Wi-Fi'ye bağlanın.
Arabayı telefona bağlansak olur mu?
Tesla'nın sim kartıyla indirmiyor hiçbir zaman.
Hmm.
Tesla'nın L T E'si var burada bak. Her zaman kendi Wi-Fi'inle indiriyor.
Telefona bağlasak olur, tamam, indir.
Olur. Burada bastığın zaman Wi-Fi aranıyor. Burada kendi telefonunu bulduğunda ona bağlanabilirsin.
Tamam, tamam.
Ve bu yazılım güncellemesi indirir. iki bin yirmi üç yirmi altı bununla beraber yeni Spotify gelecek.
Tamam. Bu şu an ama bizim gidişimize, sürüşümüze bir negatif durumu yok.
Hayır canım, hayır, hayır, hayır.
Güncellemeyi şu an yapmamızın. Süper.
Yani iPhone gibi dediğin çok doğru yani. Şimdi ayarlarda mesela ben sis farını bulamıyorum.
Evet abi, bu arada menü de benziyor. Yani
Bak sis farı ayarladığımda çıkıyor, görüyor musun?
ha, çok iyi.
Değil mi?
Diğerini almaya geldiğinde umarım görüşürüz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Hayırlı olsun. Kendine iyi bak.
Yolcu ederim seni.
İstanbul Park içinde bulunan süper şarjların tamamı dolu olduğu için aracı yolda şarj etmeye karar verdik. Şarjımız şu anda yüzde otuz iki ve planladığımız gibi tek şarj molasıyla gidebilmek için pilimiz tamamen dolu bir şekilde yola çıkmamız gerekiyor. İstanbul Park'tan çıkınca Ankara yönündeki ilk şarj istasyonunda arabamızı şarj edeceğiz. Burada on şarj, Befull ve Trugo şarj istasyonları var. Biz en fazla kırk beş dakikalık bir molayla pili fullleyip devam ederiz diyorduk ama bu kesinlikle imkansız çünkü burası Tesla'larla dolu ve sırada beklediğimiz süre şarj süresinden daha fazla. on şarj üyeliğimiz vardı ama hepsi dolu. Befull uygulamasını indirdik fakat onay mesajı gelmediği için aktive edemedik. Trugo'da sıraya girdik ve şarj olurken yemek yedik. Burada şimdilik Starbucks ve Bursa Kebap Evi var. Umarım yakında farklı alternatifler de açılır çünkü İstanbul Park çıkışında aşırı bir yoğunluk olduğu için hem şarj istasyonlarının hem de restoranların artması gerekiyor. Bu arada arabasında telefonuyla çekim yapmak isteyenler için McDonald's'ın bu ürününü kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Yolda inanılmaz işimize yaradı. Kısa videosunu kanalda ve Instagram hesabımda izleyebilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz bence hediyeyi seçme hakkınız var. Powerbank, hızlı şarj adaptörü, birbirinden kaliteli ve güzel kılıflar, kablosuz şarj standı, hoparlör, mikrofon, Apple Watch aksesuarları ve muhteşem kordonlar. Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın çünkü önce en çok yazılanları vereceğim. Trugo şarj istasyonunda otuz sekiz dakikalık bir şarjla Tesla'ya elli altı kilovatlık bir enerji aktarılmış oldu ve yüzde doksan şarjla yola çıktık. Ödediğimiz tutar dört yüz kırk beş T L. Planımız Ankara'da tek şarj molası verip bu sırada bir yemek yiyip yola devam etmekti. Ama hem deneyimlemek hem de işimizi garantiye almak için Bolu'daki Tesla'nın süper şarjöründe tekrar şarj ettik ve Adana'ya doğru yolculuğumuza devam ettik. Ankara'ya kadar neredeyse yolun tamamını otopilotla geldik arkadaşlar. Otopilot kesinlikle çok başarılı çalışıyor ve alıştığınızda müthiş bir konfor. Tesla'yı sıfır aldığınızda ilk kırk kilometre direksiyonun kalibrasyonu yapıldığı için otopilotu kullanamıyorsunuz. Kalibrasyon sonrasında biraz alışmanız gerekiyor. Ben çok çabuk alıştım ve alıştıktan sonrası gerçekten muhteşem. Ankara'ya yüzde on dokuz şarjla geldik ve e-şarjda yaklaşık kırk kırk beş dakikada bataryayı fullledik.
Yayayı gördüğüm için çektim. Gidiyor iki yüz. Gidiyor yani. Nasıl hissiyat?
Abi hissiyat var da. Ses yok ses.
<laughs> Ama dinamoların sesi, elektriğin sesi nasıl?
Burhan abi. Bir sekiz silindir olacak bir gür gür gelecek.
Bak.
Tabii biz bu sırada arkadaşımızın arabasıyla farklı bir yerde yemek yiyor olduğumuz için araba şarj istasyonunda yüz on dakika kaldı. Burada ödediğimiz tutarda altmış lirası şarj sonrası park ücreti olmak üzere toplam dört yüz doksan altı lira.
Ankara'da son şarjdan yola çıkıyoruz şimdi. Evet. Mert'le beraberdik arkadaşlar. Bundan sonra durmayacağız değil mi Oğuz? Durmayalım. Bakalım Ankara'dan Adana'ya tek şarj gidebilecek miyiz? Detayları zaten paylaşacağım.
Ve küçük bir sürprizle karşılaştık çünkü Ankara'dan yola çıkarken araba şarjın Adana'ya kadar götürmeyeceği uyarısını yaptı. Ve Tesla'nın navigasyonunda sadece Tesla Supercharger'ların konumu göründüğü için bu güzergahta bir şarj noktası sunamadı. Bu arada biz tüm yol boyunca arkadaşlar bir elektrikli otomobil kullanıyoruz, tasarruf edelim diye düşünmedik. Klima sonuna kadar açıktı, müzik sonuna kadar açıktı ve otoyolda hız sınırlarının el verdiği ölçüde yüz kırk ise yüz kırkla gittik. Yani herhangi bir şekilde tasarruf yapmaya çalışmadık. Daha da önemlisi ilk kırk kırk beş kilometreden sonra genellikle otopilotla geldik. Yani muhakkak çabalasaydık çok daha iyi bir verimlilik elde edebilirdik. Daha düşük bir elektrik tüketimiyle bu yolu gidebilirdik. Fakat elektrikli bir otomobili ilk kez aldıysanız ve ilk kez uzun yola çıkıyorsanız şarj konusunda asla riske girmek istemiyorsunuz. PlugShare üzerinden baktığımızda Niğde'de birçok şarj istasyonu görünüyordu. Kardeşim sağ olsun Niğde'de bir sürü var abi dediği için Niğde'yi durak olarak ekleyip rahat rahat yola çıktık. Ama büyük bir hata yapmıştık. Ankara'dan Niğde'ye ulaştığımızda şarjımız yüzde altıydı ve epey aramamıza rağmen Trugo'nun yerini bulamadık. Ramada Otel'in yanında görünen Otojet şarj istasyonunun konumuna gitmeye karar verdik. Tabii bunları hep navigasyondan görüp ona göre hareket ediyoruz. Yani bir şey bildiğimiz ya da Niğde'deki şarj istasyonlarının yerini bildiğimiz falan yok. Konumu bulduk, şarj istasyonlarını da bulduk ama tüm istasyonların önünde elektrikli araçlar içindir yazmasına rağmen elektrikli olmayan araçlar park etmişti. Muhtemelen daracık olduğu için kimsenin park etmediği bir istasyonun önüne zar zor arabayı yanaştırdım. Kardeşim Otojet uygulamasını indirdi. Şarj etmeye çalıştık. Her denememizde uygulama karttan dört yüz T L çekiyor ama şarj başlamıyordu. Yandaki şarj cihazının önünde de ticari bir araç park etmiş olduğu için onu da kullanamadık. Gecenin ikisinde Niğde'de bir şarj cihazına, bir Tesla'ya, bir de diğer şarj cihazlarının önüne park etmiş araçlara bakıp başka bir yer bulalım dedim. Oğuz da son bir kez deneyelim mi abi dedi. Denedik ve bu kez şarj başladı.
Elektrikli araç park yeridir. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar zar zor yan tarafına girdik ve bu şarj sağ taraf, sol taraf bize yetmiyordu. Sağ taraf birazcık arızalıydı. Dördüncü falan denememizde şarj edebildik. Burada biraz problem yaşadık. Şöyle gelin Niğde'de burada birçok farklı şarj cihazı var. Hepsi aynı markaya ait aslında. Ama gördüğünüz gibi elektrikli şarj için ayrılan tüm bölümler, şurada elektrikli şarj araç yazıyor. Gördüğünüz gibi hiçbiri elektrikli değil. Dolayısıyla buralara giremiyoruz. Oraya da hasbelkader girebildik. Zar zor, yani dar bir alan. Ben mesela kapımı zar zor açtım. Ama şu yandaki ticari araç mesela buraya park etmemesi gerekiyor. Dolayısıyla yani şu an bir araba daha gelse mesela, ki burası önemli bir güzergah, bayağı problem yaşarız.
Arabada oturup Filenin Sultanları'nın final maçını izlemeye devam ettik. Bu arada daha önce bir petrol istasyonunda durup küçük bir mola vermiştik ve bir şeyler atıştırmıştık. Adana'ya ulaşmamıza sadece yüz doksan kilometre kaldığı için şarjın tam dolmasını beklemedik. otuz beş dakikada şarjımız yüzde yetmiş sekize ulaştı ve altmış altmış iki nokta doksan dokuz kilowatt enerji için ödediğimiz tutar burada da dört yüz kırk sekiz T L oldu. Sonrasını otopilot halletti. Oğuz mışıl mışıl uyudu ve yağmurlu bir finalle saatler dörde gelirken Adana'ya ulaştık. Ve ertesi gün Tesla'nın bagajını sizler için hediyelerle doldurduk. Burada çok sayıda güzel hediyem var ve tek yapmak istediğim olabildiğince fazla ürün sizlere vermek arkadaşlar. Şansınızı artırabilmeniz için size çok basit bir soru soracağım. İstanbul Park'ta Tesla'yı bize teslim eden danışmanımızın adı neydi? Dikkatli izleyiciler cevabı şu anda yazmaya başladılar bile ama emin değilseniz videonun başlarında cevabı var ve sadece videoyu biraz geri almanız yeterli. Ve sakın panik yapmayın çünkü bu videoyu sınırsız hediye verebilecek şekilde hazırladım. Her bin like yeni bir kişiye yeni bir hediye anlamına geliyor. Dolayısıyla iki bin like iki hediye, üç bin like üç hediye ve sonsuz bir şekilde böyle devam edecek. Bu yüzden videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak şansınızı artırabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla ürün geliyor ve ben sizin de yardımınızla hepsini takipçilerime dağıtmak istiyorum. Gelişmeleri ve hediyeleri Instagram hesabımda sık sık paylaşacağım. Bu arada videoyu dikkatli izleyenler ve bildirimleri açanlar her zaman bir adım önde olacak. Çünkü her an Instagram'da videonun içinden bir soru sorup doğru cevabı ilk bilene sürpriz bir hediye verebilirim. Siz de bunu daha eğlenceli hale getirecek güzel fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.